İnsanlık tarihi boyunca temel özgürlükler ve çalışanların hakları sürekli gündemde olmuştur. Toplumda çeşitli uzlaşmazlıklar ve karşıtlıklar içinde söz konusu hak ve özgürlükler şekillenmiştir. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne göre dünya üzerinde yaşayan tüm insanlar eşit doğarlar. İnsanların tümü yaşadığı toplum içindeki fırsatlardan eşit şekilde yararlanma haklarına sahiptirler ve yaşadıkları sürece temel haklarını ve kişiliklerini güvence altına alacak korumalardan yararlanmalıdırlar. Madde iki. Herkes ırk, renk, cinsiyet, dil, din, siyasal ya da başka türden kanaat, ulusal ya da toplumsal köken, mülkiyet, doğuş veya başka türden statü gibi herhangi bir ayrım gözetilmeksizin bu bildirgede belirtilen bütün hak ve özgürlüklere sahiptir. Madde on dokuz. Herkesin kanaat ve ifade özgürlüğüne hakkı vardır. Bu hak, müdahale olmaksızın kanaat taşıma ve herhangi bir yoldan ve ülke sınırlarını gözetmeksizin bilgi ve fikirlere ulaşmaya çalışma, onları edinme ve yayma serbestliğini de kapsar. Madde yirmi. Herkes barış içinde toplanma ve örgütlenme hakkına sahiptir. Madde yirmi bir. Herkesin ülkesinde kamu hizmetlerinden eşit yararlanma hakkı vardır. Madde yirmi iki. Herkesin toplumun bir üyesi olarak toplumsal güvenliğe hakkı vardır. Ulusal çabalarla, uluslararası işbirliği yoluyla ve her devletin örgütlenme ve kaynaklarına göre herkes insan onuru ve kişiliğin özgür gelişmesi bakımından vazgeçilmez olan ekonomik, toplumsal ve kültürel hakların gerçekleştirilmesi hakkına sahiptir. Madde yirmi üç. Herkesin çalışma, işini özgürce seçme, adil ve elverişli koşullarda çalışma ve işsizliğe karşı korunma hakkı vardır. Herkesin çıkarını korumak için sendika kurma ya da sendikaya üye olma hakkı vardır. Madde yirmi altı. Herkes eğitim hakkına sahiptir. Eğitim en azından ilk ve temel öğrenim aşamalarında parasızdır. İlköğretim zorunludur. Teknik ve mesleki eğitim herkese açıktır. Yüksek öğrenim yeteneğe göre herkese eşit olarak sağlanır. Madde yirmi sekiz. Herkesin bu bildirgede ileri sürülen hak ve özgürlüklerin tam olarak gerçekleşebileceği bir toplumsal ve uluslararası düzene hakkı vardır. Madde otuz. Bu bildirgenin hiçbir kuralı herhangi bir devlet, topluluk veya kişiye burada açıklanan hak ve özgürlüklerden herhangi birinin yok edilmesini amaçlayan bir girişimde veya eylemde bulunma hakkını verir biçimde yorumlanamaz. Görüldüğü gibi İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi herkesin temel hak ve özgürlüklere sahip olduğunu açıkça belirtmekte, ayrıca çalışanların da sendika kurma ve sendikaya üye olma hakkının bulunduğunu ifade etmektedir. Yine bütün insanların işsizliğe karşı korunma hakkının olduğu özellikle vurgulanmaktadır. Herkesin temel hak ve özgürlüklerin tam olarak gerçekleştirildiği bir toplumsal ve uluslararası düzene hakkı vardır denilerek, insan hakları için ulusal ve uluslararası alanda mücadele edilmesinin meşru bir hak olduğu da ortaya konulmuş bulunmaktadır.